Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere 30 Mart 2025 tarihinde Neptün'ün Koç burcuna geçişini anlatmak istiyorum. Özellikle bu geçiş, özellikle uyanışın çağrısı başlıyor diyebiliriz aslında. Çünkü Neptün Koç burcuna geçiyor. Çok uzun yıllarda bir kere geçiyor. Evvelki zamanlarda özellikle 1860 dönemlerine denk geliyor Neptün Koç burcunda yerleşimi. O da bayağı uzun yıllar, yani ortalama 164 yıl önceye denk geliyor. Baktığımızda Neptün hayaller, Neptün ideal ettiğimiz konular, gündemler, yanılgılarımız, hedeflerimiz, hayattaki özellikle baktığımız zaman yaratıcılık, bilinçaltı, ruhsallık, kolektif bilinç, aldanmalar, aldatılmaları anlatıyor. Neptün haritalarımızda hangi evdeyse hayallerimiz, hayallerimizin gerçeğe dönüşmesi, sezgilerimiz, nasıl hayal kuruyoruz, dünyaya bakış açımız, kolektif bilinçaltımız, ruhsal yanımız, yaratıcı yanımızı temsil ediyor. Koç burcuna baktığımızda ise cesaret, liderlik, hareket ve enerjiyi temsil ediyor. Çünkü Mars yönetiminde. Dolayısıyla yeni bir dönem, yeni bir döngü başlıyor. <clears throat> Bu birleşim sezgisel ilhamı ya da hayallerimizi pratiğe dönüştürmek, hayallerimizi eyleme dönüştürmek, soyut fikirleri somut adımlara çevirmek adına büyük önem kazanıyor. Neptün uzun yıllardan beri, 14 yıldan beri Balık burcundaydı. Bir önümüzdeki 14 yıl 2039 yılına kadar olan süreçte de Koç burcuna geçiyor. Ülkemiz adına inceleyecek olursak Türkiye'nin 10. evinden geçiyor ve 10. evindeki Neptün 8. evdeki Plüto ile de olumlu bir açı içerisinde. Dolayısıyla Neptün Koç burcu ilişkisi, Plüto ile olan açısı Türkiye açısından önemli dönemleri ve döngüleri anlatıyor. 1861 yılında baktığımızda Neptün'ün daha önceki Koç burcuna geçişinde özellikle Amerika'da iç savaşın çıkması, köleliğe karşı açılmış bir savaş, köleliğin bitmesi, yani ne yapıyorlar? Kölelikten özgürleşiyorlar aslında. İsyana dönüşen konuları özgürleştirerek hayallerinin adımlarını atmak ya da hayallerine gitmek, inancın aslında hayallerin, inancın harekete dönüşmesi, eyleme dönüşmesi anlamına geliyor. Ve o dönemlerde baktığımızda işte sinemada mesela kamera çıkıyor, işte matbaa çıkıyor Neptün'ün Koç burcunda olduğu dönemlerde.
Yine baktığımızda önemli icatlar, işte makinalı tüfeğin çıkması, iklim değişiklikleri, işte çevresel bozulmalar, bunların ortaya çıkması da tüm dünyayı ilgilendiren bir konu. Ne var burada? Hayaller, idealler hakkında yeni bir bakış açısı getirebilir. Çünkü Koç cesur, başlatma enerjisi, işte ruhsal ya da hayal gücüne dayalı arayışlara yönelik hareket ve ilhamı eyleme dönüştürmek. Çünkü Koç burcu eyleme dönüştürmektir. Başlatma enerjisidir özellikle. Neptün'de hayaller, ayakları yere basan, hani gerçekçi olan hayaller, 10. evde olması, Türkiye genelinde liderler, yöneticiler, yöneticilerle ilgili konular anlamına geliyor. Özellikle bankalar, para konuları, işte Türkiye'deki ünlü sanatçılar, besteciler, yazarlar önemli. 8. evdeki Plüto ile tabii ki açı kurduğu için özellikle işte uyuşturucu baronları, insan kaçakçıları, tarikatlar, silahlı örgütler, suç çeteleri, bunlarla ilgili konuları gündeme çıkarıyor. Bunlarla ilgili özgürleşme, bunlarla ilgili savaş, mücadele anlamına geliyor. Onun dışında yine bakacak olursak konutlar, konut krizleri, çünkü Türkiye'nin 4. ev ve 10. ev hattında aile yapısı, beslenme yapısı, kıtlık, beslenme sorunları dikkat çekebilir. Konut, ev krizleri, konutların maliyetlerinin artması, tabii Neptün sular ve sellerle alakalı olduğu için deniz seviyelerinin taşması, buzulların başlaması, yani hani ben burada temsil ettiği konuları anlatıyorum. Hani bunlar %100 olacak demiyorum ama bunları temsil ediyor. Neptün sular, seller, buzullar, bunların erimesi, deniz seviyesinden işte yukarılara, dağlık seviyelere çıkılması, suların azalması, içme suyuyla ilgili sorunlar yaşanması, işte besin ve o dönemlere de baktığımızda 1860 dönemlerine baktığımızda besinlerin böceklenmesi, yiyilememesi, işte besinlerin üretilememesi, yani bir kıtlık, gıda boyutunda bir kıtlık anlamına geliyor. Özellikle dinler, inançlar, inanç krizleri, bunlarla ilgili bir takım skandallar, işte şiddetli kuraklık, orman yangınları, su baskınları, zayıflamış mahsuller, hava koşulları nedeniyle özellikle başarısız olması, bulaşıcı hastalıklar, Neptün çünkü hormonlar ve bulaşıcı hastalıkları temsil ediyor. Su kaynaklarının tükenmeye başlaması, saf suya erişimin zor olması gibi konuları temsil ediyor. Neptün'ün özellikle Koç burcundaki gündemleri. İnançlarla ilgili bakacak olursak özellikle tarikatlar, muhafazakarlar, otoriter güçler arasındaki çatışmayı gösteriyor. Dini ya da dini ideolojik olarak dünya görüşlerinde bir hani kutuplaşma, Sağ sol konularının ön plana çıkması, bu tüm dünya için geçerli. Hani Türkiye'de baktığımızda 4 ve 10. evde özellikle 4. ev aile, yuva, vatan, toprakları temsil ediyor. Tabii ki 4. evde Mars var. Mars terazi burcunda askeri konular, askeri gündemler, bunları temsil ediyor. Dolayısıyla burada önemli değişimler, işte diplomasi, uluslararası ilişkilerde başarısızlıklar, eski kuralların artık geçerli olmaması, yeni kurallar, askeriye ile ilgili özellikle belirtecek olursak eğer askeri savaşlar açısından özellikle robotik, işte yapay zeka, otomasyon gibi teknolojilerin askerlerin yerini alması, askeriyede gereksiz veya işlevsiz hale gelmesi, bunlar önemli. İşte büyük şirketler nesiller boyunca yaşamış, egomanya kurmuş, egemen olmuş büyük şirketlerin şaşırtıcı bir şekilde çöküşü, değişmesi, dönüşmesi, katı, esnek olmayan veya materyalist paradigmaların aşırı bağlı sosyoekonomik koşulların altında geleneksel yaşam biçimlerinin çözülmesi veya değişmesi, dönüşmesi, çalışan hani alt seviye halkın ya da işte geçinmekte zorluk çeken halkın huzursuzluğu, yüksek ateşe neden olan hastalıklar, bulaşma ya da bulaşıcı hastalıkların ön plana çıkması, erkekler ve kadınlar arasında geleneklerin bozulması, zayıflaması, alışkanlıkların bozulması, özellikle işte kısırlığı da temsil ediyor. Buraya da dikkat etmek lazım. Buzulların erimesi, deniz seviyesinin hızla yükselmesi, karasal buzul kütlesinin azalması, bunlar olumsuz yanları ama olumlu yanlarına baktığımızda da sanatla ilgili olması, sanatçıyla ilgili olması, bunlar önem kazanabilir. Dinler ve tarikatların yeni bir boyut kazanması, yeni bağlantıların ortaya çıkması, yeni çevirilerin ortaya çıkması, sanatsal yaşanan devrimler, para konuları özellikle Türkiye'nin 8. evdeki Plüto'yla açı yapıyor olması, baktığımızda özellikle bu işte dijital paraların ön plana çıkması, para konularının değişmesi, işte ülke olarak bu uyuşturucu baronları dedik, tarikatlar dedik, bu konuların suç çeteleri dedik, silahlı örgütler dedik, insan kaçakçılığı gibi konuların çözülmesi, bakın çözülmesi, olumlu tarafı çözülmesi. Çünkü Neptün çözmekle ilgili. Koç'ta ne yapacak orada? Yeni bir tasarı başlatabilir. Ama bunlar bir günlük süreç değildir arkadaşlar. Önümüzdeki 14 yıllık süreci temsil ediyor zaten.
Kişisel haritalarda mutlaka tabii değişecektir. Önemli büyük değişimler, dönüşümler, gün ışığına çıkmamış önemli ayrıntıların ön plana çıkması. Baktığımızda 1861-1875 yıllarında Neptün Koç burcundayken Osmanlı döneminde de önemli değişimler olmuş. Özellikle 1876'da ilk Osmanlı'nın anayasasının çıkması, iç politikada önemli değişiklikler yapılması, Osmanlı dönemine denk gelen dönemler, işte toprak bütünlüğü, isyanların başlaması, o hani karanlık dönemin, karanlık zamanların aslında aydınlığa çıkması diyebiliriz. Sanatla ilgili, işte filmlerle ilgili yeni dönemler, hani böyle vizyonerliğin artması, kutsal metinlerin çevirisi, antik yazıtlar, işte edebiyatla ilgili farklı birbirini besleyecek konular ve gündemlerin ön plana çıkması anlamına geliyor. Tabii ki bunlar Türkiye genelinde önemli etkiler barındırıyor arkadaşlar. Burçlar için tek tek yorumlar yapacağım. Herkes kendi yükselen burcuna göre dinleyebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Şimdilik bu kadarlık diyorum. Hani önemli bir seyir bu. Mart ayının 30'unda, 30 Mart'ta başlayacak. Yaklaşık 22 Ekim tarihine kadar da sürecek ama sarsıcı bir değişim, şaşırtıcı bir değişim anlamına geliyor. Çünkü Neptün Balık burcundaydı. Böyle bir akışta bir tembellik, bir hamlık çökmüştü insanların üzerine. Şimdi Koç burcunda harekete geç, eyleme geç, uyanışın çağrısı başlıyor diyebiliriz. Hayaller ve eylemler arasındaki ince bir köprüden geçiş anlamına geliyor. Bu da aslında tek tek burçlar bazında dinlediğinizde aradaki farkı, ayrımı rahatlıkla yapabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.